Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'de ne yazık ki 15 kişi de hayatını kaybetti ve 561 kişiye daha tanı kondu. Ölüm sayısı 59'a, vaka sayısı 2433'e yükseldi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Türkiye'de yeni tip koronavirüs Covid-19 nedeniyle 15 kişinin de hayatını kaybettiğini, 561 kişiye de tanı konduğunu açıkladı. Böylece koronavirüs kaynaklı ölüm sayısı 59'a, vaka sayısı ise 2433'e ulaşmış oldu. Koronavirüsün Türkiye'deki son durumuna ilişkin Twitter hesabından açıklama yaptı. Son 24 saatte 5035 testin sonuçlandığını kaydeden Koca, 561 tanı konduğunu yazdı. Arkadaşlar inşallah daha fazla yükselmez. Rabbimiz yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Evinizden çıkmayın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup yorumlarınızı bekliyoruz. Hayırlı geceler.